Şimdi de Öküzçayırı'na gidiyoruz. Bu Kadıçeşme'nin her tarafını geziyor bu şoför. Sanki altında dozer var. Biz buraların hep yayan yürüyorduk be.
İsteyenleri getiririm buraya.
Hayvanları getirdik biz buralara. Avcılar da var orada.
Bizi şimdi köpek şey sanmasınlar, domuz sanmasınlar.
Yok yok. Aşağısı uçurum, görüyorsun değil mi?
Bak bak bak, köpekler nasıl uçuşuyor görüyor musun?
Evet.
O yüzden biraz sağdan gidiyor.
Ay maşallah, köpeklere bak sen.
Kurt köpeği.
Kurt köpeği değil, tavşan köpeği. Yavaş.
Ya bunlar tavşan mı aldı?
Şöyle sağda bir yerde duracağız.
Müsait bir yerde. Alacağım mı silahını? Ha?
Ha?
Alacağım mı silahını?
Alırız ya. Burası kömür ocağı.
Oradan bir yutsan. Sen buradan inebilir misin?
İnilir tabi buradan. Niye inilir?
Yani buradan inersin tabii şu an.